Ay renginde güzel bir seyir gözlerin. Yazık bir zamanın heba edilmiş destanlarında. Şen günlerinde ömrün seninle karşılaşmak en hoş tarafıdır o destanın. Mutlulukla baş başa. Nasıl da bakmayı başarabiliyordun öyle? Usulca ya da çılgınca, koşarak veyahut koş diyerek rabıtası devam eden hikayemizde. Sonra sesini duydum bir gün. Elimde olmayan bir mutluluk dolanmıştı ayaklarıma, yağan yağmur esefle kınıyordu senden önce. Fakat senden sonra yağmur da güzel yağmaya başladı. Uzak doğudan, yakın batıdan rüzgarlar geliyordu. Lacivert bir hüzne dönüyordu yüzüm. Lakin gelişine leylak kokusu geliyordu adım adım. Adı mutluluk, adı sevda. Hatır soruyordu belirli belirsiz yollarla kifayetsizce.